Guardians of the Galaxy Volume üç bence gayet güzel bir sondu. Arkadaşlar biliyorsunuz genelde videolarımı video makalemsi böyle duygusal, dramatik yapmaya çalışıyorum. Ve ileride belki özellikle bu filmdeki Rocket'ın hikayesi üzerine o tarz bir video çıkarırım. Ancak şimdilik film hakkında düşüncelerimi kısaca belirtmek, izlemeye değer mi söylemek istedim. Zaten görsel olarak sadece fragmanlardakileri kullanabilirken normalde çıkardığım tarz videolar çıkarmak iyice zor oluyor. Bu da biraz sohbetimsi videolarımdan olsun. Neyse, önce genel olarak düşüncelerimden konuşacağım, sonra spoilerlara gireceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim, film yüzde yüz izlemeye değer. Bence M C U'da Endgame'den beri çıkmış en kaliteli yapım olabilir. Ben şahsen No Way Home'u daha çok seviyorum ama o bildiğin bir pandemi filmiydi. Birçok şey yeşil ekran önündeydi ve film yapımı pek yoktu. Bu filmin sinematografisi de C G I'yi de gayet iyiydi. Filmleri hızlı hızlı çıkarmak yerine böyle emek ve zaman verince muhteşem görselli yapımlar çıkıyor gördüğümüz üzere. Bence millet zaten süper kahraman filmlerinden de sıkılmadı. Süper kahraman filmlerinden sıkıldım demek dünyanın en saçma şeyi zaten. Sanki süper kahraman filmleri tek film türüymüş gibi. Ya yapmayın şimdi, bu film, Batman ve Logan aynı tarz film mi? Bu filmleri süper kahraman filmi diye tek gruplamak bence saçma. İnsanlar süper kahraman filmlerinden sıkılmadı. Jenerik, ilginç bir şey sunmayan, belli formülle giden, devamlı çıkan unutulası saçma filmlerden sıkıldık. Guardians biraz bile böyle değil. Film başından sonuna kadar sevgiyle yapılmış belli. Bu Guardians filmlerinin kadrosu da zaten çok iyi aktörlerle dolu. Bu filmde de herkes yine iyi iş çıkarıyor. Fragmanlardan da görebileceğimiz üzere Chris Pratt filme her şeyini veriyor. Rocket da C G I bir rakun olmasına rağmen filmde bazı sahnelerde o kadar iyi duygu gösteriyor ki harbi beni duygulandırdı. Bradley Cooper'ın ses aktörlüğü ve C G I takımının emeği sonucu muhteşem bir performans çıkmış. Soundtrack, şarkılar, müzikler de yine diğer iki filmde olduğu gibi güzel. Yani soundtrack'e, yani özellikle film için yapılmış müzikleri ne kadar duyuyoruz emin değilim. Diğer iki filmde de olduğu gibi burada da genelde lisanslı şarkılar kullanılıyor. Seçilmiş şarkılar gayet iyi. Ben öyle şarkıyla iyi giden sahneleri hep sevmişimdir zaten. Ancak bence bu filmde bu durum geçen iki filmdeki kadar iyi uygulanmamış. Geçen filmlerde sahneler o şarkılarla çok iyi akıyordu. Ya bu filmde ise devamlı hadi şarkı dinleme molası yapalım demişler gibi hissettiriyor. Bazı sahnelerde sanki şarkının bitmesini bekliyormuşuz gibi uzatılıyor. Zaten şunu da belirtmem gerek, film bayağı uzun. Bazı sahneler kesinlikle kırpılabilirmiş. Filmi bayağı sevdim de harbi beğenmediğim yanları da var. Ya bu benim için kesinlikle yeniden izlemesi en zor Guardians filmi olacak. Sadece uzunluğundan da değil, uzun filmlerle hiçbir sıkıntım yok. Endgame bence uzunluğunu çok iyi kullandı. O filmden keşke çıkarsaydılar dediğim hiçbir sahne yok. Bu filmde ise özellikle ilk yarı zamanlı biraz boş şeyleri harcıyor. Hani oyunlarda bir şey alman gerekir ama o şeyi almak için başka bir yere gitmen gerekir. Oradan da o şeyi alman için gereken şeyi almış adama gitmen gerekir ya. Aynen böyle ilk yarı. Rahatça bu filmden yarım saat kırpılabilir bence. Bu kadar uzun olmasına hiç gerek yoktu. Filmdeki tonların da ustaca dengelendiğini düşünmüyorum. Evet, filmin bayağı ciddi konular işlemesi, kendisini ciddiye alması muhteşem. Ya nasıl bir iş ya? M C U öyle bir hale aldı ki bir film kendini ciddiye aldığında övüyorum artık. Neyse, böyle hem ciddi karanlık konular işlemesi hem de diğer iki filmin eğlencesini kaybetmemesi, şakalarla dolu olması güzel. Guardians filmi şaka içermese tuhaf olur zaten bu noktada. Ancak bence bu iki ton iyi dengelenmemiş.
Filmde baya karanlık, rahatsız edici bir şey görüyoruz. Sonra dalga geçmiyorum, on saniye sonra şaka görüyoruz. iki dakika sonra yeniden üzücü depresif şeyler görüyoruz. Sonra yine komedi patlaması. Film daha iyi aksa, pacing daha iyi olsa hem karanlık yanların içine daha iyi girerdik hem de komedi kısımlarından daha çok zevk alırdık. Yani en azından ben öyle hissettim. Kesinlikle devamlı saçma salak şakalar izlemektense ton dengesi ve pacing çok iyi olmasa da bu tarz bir film izlemeyi yeğlerim. Ama harbi biraz gereksiz uzunluk ve ton karışıklığı dışında çılgın bir deneyim. İzlemediyseniz de gidin kesinlikle izleyin. Ha, bu arada Gamora'yı da bayağı iyi işlediler bence. Karakteri öldürdüler ve sonra yenisini getirdiler. Her şey normale döndü. Mutlu son tarzı yapmamışlar. Benim en nefret ettiğim şeylerden biri bu tarz yapımlarda ölümlerin hiçbir şey ifade etmemesi. Hep bir şekilde karakterlerin geri gelmesi. Ancak bu durumda harbi bildiğimiz sevilesi Gamora'yı geri getirmiyorlar. Star-Lord'un Gamora'sı öldü ve bu Gamora onun Gamora'sı değil. Film bunu devamlı hatırlatıyor. Neyse, bu konuda konuşmaya devam ederken spoilerlara gireceğim. O yüzden artık spoiler almak istemeyenlere hoşça kal diyoruz. Dediğim gibi kesinlikle filmi izleyin, gayet güzel. Neyse. Aynen bu Gamora durumunu iyi işlemişler. De ben şeye takıldım. İlk filmdeki Gamora bu kadar tilt edici biri değildi ki. Bu Gamora'ya Endgame ve bu film arası ne oldu? Ne kadar zaman geçti de bu kadar şerefsiz birine dönüştü? Tamam, bildiğimiz ölen Gamora olmaması mantıklı da bu da saçma derecede sinirli ve agresif biri olmuş. Herhalde iki Gamora arasındaki farkı iyice göstermek için yapmışlar. Bildiğimiz Gamora'nın öldüğü gerçeğini iyice gözümüze sokmak için olabilir. Peter'ın sevdiği kadının ölümünü kabullenmesi ve bu Gamora'yı bırakması bence kesinlikle filmin aldığı doğru bir karardı. Filmin Peter'la yaptığı şeyler genel olarak çok iyiydi. Devamlı film boyunca reddedilecek ezik bir tip takılacak diye sinir olmuştum da öyle yapmadılar. Film ilerledikçe bu Gamora'nın da adama yavaşça düştüğünü görüyorduk. Adam biraz goofy olsa da karizmatik ve Chris Pratt bunu bayağı iyi yansıtıyor. Daha zaman harcasalar bu Gamora ile de birlikte olurdu. Ama karakterin gitmesi gereken yol ora değil, filmde bunun farkında. Peter çocukluğundan beri kadından kadına, maceradan maceraya koşuyor ve geride, dünyada bıraktığı geçmişinden kaçıyordu. Ben dikkat etmemiştim, fark etmemiştim bile. Peter harbi sekiz yaşından beri dünyaya ayak bile basmadı. Liderliği Rocket'a devretip geçmişiyle yüzleşmeye gitmesi bence muhteşem bir karar olmuş ve gelecekte onu göreceğimiz projeler için heyecanlıyım. Filmin sonlarına doğru Peter'ı öldüreceklermiş gibi yaptılar. Harbi saçma salak bir karar olurdu. Filmi ama kesinlikle Rocket çaldı. Ben dünyanın en büyük Guardians fanı falan değilim ama harbi ileride Rocket'ın bu filmdeki hikayesi hakkında video çıkarabilirim. Rocket türünün tek örneği. Onun gibi deneyler vardı. Yalnız hissetmemesini sağlayacak aile diyebileceği arkadaşları vardı ama hepsi öldü. O zamandan beri de yeni bir aile bulmuş olmasına rağmen kendini hep türünün tek örneği ve yalnız hissetti. Bir rakun olmadığında devamlı diretti. Filmde o kafesteki rakunlarla karşılaştığı, köklerini benimsediği sahne bence M C U'daki en etkileyici, güçlü sahnelerden biri. Sonrasında ilk kez sonunda kendini Rocket Raccoon diye tanıtması da karakteri için muhteşem bir finaldi. Rocket'ın filmdeki hikayesine neredeyse her şeyiyle bayıldım. Neredeyse. Öncelikle Rocket ve Groot'u birlikte hiç göremedik gibi bir şey oldu. O tuhaftı. Ya o ikisi bitirim ikili gibi bir şey değil mi? Bu kadar uzun filmin onlara hiç zaman ayırmaması tuhaf geldi.
Gerçi takımdaki herkes ayrıldı ama onlar ayrılmadı. Yani onları daha birlikte göreceğiz. O yüzden çok odak vermemişler herhalde de yine de biraz görebilirdik bence. Rocket'la ilgili ama asıl sevmediğim şey şu. O diğer ailesi olan deneyler bence çok cheesy'ydi. Yani abartı derecede mutlu, optimistik, çocukça konuşuyorlardı. Ve yani çocuklar, tamam anlıyorum, bilerek yaptılar da o kadar abartıydı ki arada sahneleri ciddiye almakta zorlandım. Özellikle o fok yaratık konuştukça aklımı kaçırıyordum. E şimdi kesinlikle sahneleri filmi tamamen batırmış bir durum değil. Ama birazcık odağımı bozdu, ne diyeyim. Ama şunu söyleyeceğim, ölüm sahneleri muhteşemdi. Harbi kalp kırıcıydı. Filmin ana düşmanı High Evolutionary'nin Rocket'ın ağlamasıyla dalga geçmeleri falan da iyice koyuyordu. Cidden iyi bir sahneydi. High Evolutionary'yi de çok sevmedim bu arada. Daha psycho ve az ilgi çekici Thanos gibiydi. Mantıken düşününce iki karakter de evren için daha iyiye ulaşmak için kendileri Tanrı'yı oynuyor. Ama Thanos çok daha derin, ilgi çekici bir karakterdi. High Evolutionary ise bağıran çağıran manyağın tekiydi. Ama aktör harbi karakteri iyi oynadı, onu söyleyeyim. Bir de karakter itici ve rahatsız edici olmak için yazılmış belli. Ve kesinlikle amacını yerine getiriyor. Neyse fazla üstüne geldim ya. Kötü değil de işte sinema tarihinin en iyi kötüleri arasında bir şey de değil. Arada biraz bence unutulası bir karakter. Adam Warlock'u da çok sevmedim açıkçası. Yani hakkında pek bir düşüncem yok. Biraz boştu. Eminim gerçekten Adam Warlock fanı olan insanlar bayağı nefret etmiştir. Bir de geçen film post credit sahnesinde bayağı adamı hype'lamışlardı. Geliyor, muhteşem olacak falan diye. Bilmiyorum, biraz saçma olmuş. Neyse, yönetmen James Gunn'ın takıma finalini verirken hiçbir karakteri öldürmemiş olmasını, hepsine mutlu son vermiş olmasını bayağı sevdim. Beklenilen şey birilerini öldürmekti ama adam o seçimi yapmadı ve saygım var. İzleyicileri duygulandırmak için birilerini öldürmek zorunlu falan değil. Bu film gayet duygusaldı ve kimseyi öldürmedi. Karakterlerin birbirlerine hoşça kal deyişlerini ve kendi yollarında yürümelerini görmek hem üzücü hem de mutlu ediciydi. Bittersweet yani. Yine çok zırlıyorum gibi gelecek de tek sıkıntısı şeydi. James Gunn karakterleri bırakmadan herkese güzel karakter gelişimi, mesaj vermeye çalışmış ama bazılarına harbi gereken zamanı verememiş. Mesela Mantis'in hep birilerinin yanındaydım, onların yan karakteriydim, kendimi bulmam gerek olayı bir anda ortaya çıktı ve bitti. Drax'ın yok edici değil de baba olmak için var olma olayı da baya baya iyi fikir. Ama üzerinde hiç durulmuyor. Nebula ile olan Drax'ın hiçbir işe yaramadığı olayı da saçmaydı. O kavgadan hemen sonraki sahnede mi ne çocukların dilini biliyor diye işe yaradığını gösterdi. Ya iki saniyelik, iki saniyelik bir karakter gelişimiydi. Bir sahnede belirdi, sonraki sahnede sonuçlandı. Bu arada iyi bir baba olacağından dolayı da işe yaramadı o sahnede. Şansına çocukların dilini bildiğinden işe yaradı. Bence filmin o kısımları zayıftı. Drax ve Mantis'in karakter gelişimi üzerine çok az zaman harcandı bence. Ama yani takım çok geniş. Herkes aynı ilgiyi alamazdı. Kim odak olacak seçim yapmam gerekse ben de Peter ve Rocket'ı seçerim. Cosmo ve şu Yondu'nun çırağını da sevdim açıkçası. Az sahneleri vardı ama ben şahsen sevdim. Yani takımda görmek hoş olur. De sıkıntı şu, bir sonraki filmi James Gunn yapmayacak. Bu karakterleri başkaları yazarken görmek nasıl olacak bilmiyorum. Umarım karakterler yeni yönetmenler altında güzel hikayeler yaşarlar. Ama karakterleri bir daha görmesek bile bence çok güzel bir son danstı.
James Gunn M C U'ya adını yazdı. Kimsenin umursamadığı, bilmediği D-tier karakterleri herkesin bayıldığı mega filmlere dönüştürdü. Bundan sonra da D C evreniyle yapacağı her şey için çok heyecanlıyım. Umarım Superman'i de Guardians anladığı kadar iyi anlıyordur. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bu düşüncelerim film hakkında bayağı ilk düşüncelerimde. Biraz kötü yanları hakkında fazla konuşmuş olabilirim ama iyi yanları hakkında çok konuşacak bir şeyim yok. Çok fazla şey iyiydi zaten. Spoilerlar hakkında konuşurken daha çok kötü yanlara odak yapmış olabilirim. Fikirlerim de ileride değişebilir. Belki biraz daha katı davrandığım kısımlardan zevk almaya başlarım. Yani filmin sizin sevdiğiniz yanlarına laf attıysam kudurmanıza gerek yok. Siz daha çok sevdiyseniz ne güzel. Genel olarak ben de filmi bayağı sevdim. Neyse neyse. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Ben kaçtım. Thwip thwip.